Yalnızlığı çok seversek bir gün o da çekip gider mi? Acının şiddetli oluşu değil, sürekli oluşu yoruyor bizi. Onunla ne zaman lades oynasak hep o kazandı. Kalbimdeyken nasıl aklımda derdim. Beni anlamıyorlardı. Zarar yok. Zaten beni daha kimler anlamadı. Ben iç dünyama dönüyorum. Orada hayal kırıklığına yer yok. Çok şey vardı anlatılacak. O yüzden sustum. Birini söylesem diğeri yarım kalacaktı. Sen duydun mu sustuklarımı? Can çekişmek nasıl bir şey bilir misin Olric? Hayır efendimiz, nasıl bir şey? Ona söyleyebileceğin o kadar şey varken susmaktır Olric. Beni anlamalısın çünkü ben kitap değilim. Çünkü ben öldükten sonra kimse beni okuyamaz. Yaşarken anlaşılmaya mecburum. Hatırladıkça boğuluyorum. Neden babam bizi bu karanlığa boğdu? Neden bu evden bir türlü çıkamadım? Neden bütün isyanlarımı kafamda yaşadım? Bize öğretilen her söze inandık. Yasaktır dendi, kandık. Hep girilmez levhalarına aldandık. Bu tutulan yol yanlıştır bize. Korkuyoruz. Düşünmekten ve sevmekten korkuyoruz. İnsan olmaktan korkuyoruz. Ne ölmek nefessiz kalmaktır, ne de yaşamak nefes almaktır. Yaşamak, sevilmeyi hak eden birine yaşamını harcamaktır. Hiç şiir okumamış kadar kötüsünüz. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Artık gelecek planlarımı hayattan gizli yapıyorum. Sanki hayat işini gücünü bırakıp planlarını bozmak için her şeyi yapıyor. Siz bilmezsiniz albayım. İnsanlık tek başına kollarında can verdi. Yanında kimseler yoktu. Ne zoruma gidiyor biliyor musun Olric? Ona yazdıklarımı ondan başka herkes okuyor. Anlamıyorlar. Nazlanıyorum sanıyorlar. Oysa hiçbir şey istemiyor içim.
Görünüşüme bakma. İçim öldü artık. Beni bir gün unutacaksan, bir gün bırakıp gideceksen boşuna yorma derdi. Boş yere mağaramdan çıkarma beni. Alışkanlıklarımı, özellikle yalnızlığa alışkanlığımı kaybettirme boşuna. Beni ya şımartın ya da kapı dışarı edin. Yarı içtenliğe dayanmam zor benim. Ben seni görür görmez anlamıştım. Bütün kaygısız görünüşünün altında duygulu, içine kapanık bir insan olduğunu. Yalnız kalmaktan korktukça yalnızlığım artıyor. Şu anda sana güzel bir söz söyleyebilmek için on bin kitap okumuş olmayı isterdim. Gene de az gelişmiş bir cümle söylemeden içim rahat etmeyecek. Seni tanıdığıma çok sevindim, kendi çapımda. Ölmeden ölmek zormuş. Kitapçıların ve çiçekçilerin bazı özellikleri olmalıdır Olric. Gelişigüzel insanlar bu mesleklerin içine girmemeli. Kitaplar ve çiçekler özel bir itina isteyen varlıklardır. İyi şeyler birdenbire olur. Bu kadar bekletmez insanı. Her gün yeni baştan yaşamak mümkün olacak mı dersin? Bir gün öncesine korkak bir bezirganlıkla sarılmadan yaşayabilecek miyiz? Yoksa yarından korktuğumuz için düne köle gibi bağlanacak mıyız? Beklenen geç geliyor, geldiği sırada insan başka yerlerde oluyor. Kendimle konuşurken bile onun hoşuna gitmeye çalışıyordum. Ben de büyük meseleler yüzünden harcamış olmak isterdim hayatımı. Küçük dertler yüzünden yıpranıp gitmek istemezdim. Kafam cam kırıklarıyla dolu doktor. Bu nedenle beynimin her hareketinde düşüncelerim acıyor. Neden bana yaşamasını öğretmediler? İnsanların en verimli olduğu çağda tükendim. Her anı ne yapmam gerektiğini düşünerek geçirdiğim için çabuk yoruldum. Bana müsaade. Herkesin istediği gibi yaşadığı uzak bir ülkenin özlemini duyuyorum. Büyümek yalnız tutunanlara gerekli.
En kötüsü hayır demeyi öğrenemedim. Kırgındım, soranlara yorgunum dedim. Çünkü sevmek yarıda kalan bir kitaba devam etmek gibi kolay bir iş değildi. Bana yaşamasını öğretmediler. Daha doğrusu bana her şeyin öğrenilerek yaşanacağını öğrettiler. Yaşanarak öğrenileceğini öğretmediler. Ölümü bekliyorum. Bu arada vaktimi boş geçirmemek için okuyorum. Düşünmeye mecbur kalmak bir kimse için en büyük cezadır. Bizi bir de bu acımak mahvediyor albayım. Başkalarına acımakla başlayan bu tehlikeli duygu her zaman kendimize acımakla son buluyor. Bir dostun varlığı güzel bir şeydir. Fakat bir dosta ihtiyaç duymadan yaşayabilmektir önemli olan. İnsan anlatmak istiyor albayım. Böylece budalaca bir özleme kapılıyor. Bir yandan da hiç konuşmak istemiyor. Tehlikeli oyunlar oynamak istiyor insan. Bir yandan da kılına zarar gelsin istemiyor. Yıllardır taşıyorum içimdeki çocuğu. Yaşamadığı için büyümedi hiç. Kimseye zararı dokunmayan soyut bir kötülüğü ben büyük ve mustarip bir ruhun iç çekmesi olarak kabul ediyorum. Normal bir insan olmaya zorladılar. Bana boş yere vakit kaybettirdiler. Olmayınca da anormal dediler. Artık yaşamak istemiyorum Olric. Onların istediği gibi yaşamak istemiyorum. Hiçbir şey bilmeseydim belki yeni baştan öğrenebilirdim.